Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda devam ediyoruz mantıksal formüllerimize ve eğer'e geldik. Bir önceki şeyde eğer yoksa formülümüzde şöyle bir durum var. O biraz tablolarla alakalı, ileride göreceğimiz. E, tablolarda şöyle bir durum var. Hani bulamıyorum değeri gibi bir şey. Şöyle işte A diyoruz, B diyoruz, C ve D dedim. bir, iki, üç, dört dedim. Ben buradan A değerini bul, biri al, B'yi bul, ikiyi al, C'yi bul, dört, E. Bir de E'yi bul, getir bana diyorum. Adam diyor ki yok, öyle bir şey yok. Yani orada senin istediğin şey yok anlamında bir durum oluyor. O daha ileride diğer fonksiyonlarla çalıştığımızda daha net görünecek. Yani şu şey şöyle yazayım. Şu form, bu şey şurada kullanıyoruz. Onun altına bunu, bunu şöyle koyuyorum. Şuradan ortalamada yapayım. Bu bunun. Onun oraya koydum. Ee, şimdi eğer de dediğim gibi öğrenirken ki şu şekilde, ben bazen bu şekilde de yazabilirsiniz. Eğer işte mantıksal sınama, eğer doğruysa değer, eğer yanlışsa değer, mantıksal sınama. Mesela bu eşittir bu mu? Doğruysa tırnak aç, evet yaz, yanlışsa hayır yaz, kapat tırnağı. Evet, o ona eşit diyor. Mesela burada en aşağıya kadar gittiği için direkt şu özellik iki kere tıkladığımız zaman en aşağıdaki satır. Mesela ben bunu şuraya koyarsam ve bunu şunları da silersem, mesela burada e, küçüktür dersem hayır diyor, küçük değil diyor. Ama küçük eşit olabilir diye düşünürsem Evet diyor. Artık hepsi evet olmuş oldu. Eğer fonksiyonu bu şekilde. Ama ben bunu dedim ya, eğer fonksiyonunu çok kullanmadığınız fonksiyonlarda mesela bu eğer'i çok kullanırsınız. Şu şekilde açın. Mantıksal sınama sizin için rahat olur. Büyüktür. Bundan yanlış dedi. Tamam. Eğer değer doğruysa evet yaz. Eğer değer yanlışsa hayır yaz. Yani büyükse dediğimiz için hepsi yanlış oldu. Yani şunu yirmi altı yazarsak evet olacaktır. Ta şurayı da zaten özel veya'yı da etkiliyor. Şimdi e, burada bir sonraki şey eğer hata eşittir diyorum. Eğer yumuşak geri yazıyoruz. Değer diyor. Bir değer hatalıysa mesela şuradaki değer diyorum. Hatalıysa, eğer hatalıysa hatalı yazdır diyorum. Hata yoksa direkt değeri alıyor. Bu da burada mesela şu şekilde yazdığımız zaman direkt e, onun değerini aldığı için şey yaptı. Ancak toplama diye şöyle fonksiyon yazdığımız zaman tabii fonksiyon başına her zaman eşittir koyuyorum. Şöyle diyeyim. Yani burada isim hatası var diyor. Yani ifade hatalı olursa eğer hatalıysa değer hatalı olmazsa ifadenin kendi değerini döndürür. Mesela burada iptal diyorum. Topla ya da şöyle diyelim, topla eşittir diyelim. Bölü sıfır diyelim. Çünkü bölü sıfırda hata veriyor. Şunu şu şekilde yaptığımız zaman değer buysa, eğer hatalıysa hata yazdır.
Ha, şurayı sonradan da topladığı için. Evet. Gördüğünüz gibi. Eğer hata varsa az önce bir şeyde sıkıntı oldu. Büyük ihtimal biz tırnakları düzgün koymadık. Hata yaz diyor. Yani olay bu. Burada da hatamız olmasın diyelim. Bakın, eğer yoksaya koymuşuz biz. Bunu geri alıyorum. Şuraya. Şu hatalının şu yanlış yere koyduk. Noktalı virgülden sonra şunları koymadığımız için sıkıntı oldu. Evet. Eğer hatalıyı da bu şekilde e, yapıyoruz. Yani buradaki olay şu. Ben bir işlem yaptıracağım. Tamam mı abi diyoruz. Yani burada mesela sıfıra böldük. O zaman sıfıra böldüysek mesela nedir? Biz bir şeyi sıfıra bölüyorsak mesela onu ben sıfıra böldüğüm bir şeyi ben otuz kabul et diyebilirim burada. Mesela şurada şuna hatalı yazmak yerine otuz yazarsam ve şey yaparsam, yani ben bunu hatalı kabul, hatalı olduğunda otuz kabul ederim. Ondan sonra bunun işte mesela ortalamasını alırım, şeyini alırım. Bu tarz şeklinde şeylerimiz var. Ee, yani hatalı olduğunda ne yapayım? Ne, nasıl şey yapayım? Hata olduğunda değeri alma. Evet, da hata olduğunda değeri al. Ee, şöyle yap, böyle yap. İşte hatalıysa işte buradaki şeyi hesaplama diyebilirsin. Ee, bunu iç içe yazıyoruz. Dediğim gibi bu formüller e, çok basit anlamda. Bunları iç içe yazacağız. Eğer hatalıysa buradaki işlemi toplama. Bununla bunu toplaya toplaya gidiyoruz. Üstteki, alttaki. Mesela şunda bu ve e, şu on beş ile yirmi beşi alttaki netti. Eğer değer hatalıysa toplama, hata yaz, bırak. Toplama işlemi yapılmıyor yaz falan gibi gibi şeyler var. Bir sonraki videoda diğer e, formüllerimize gireceğiz.
E, hayır, e, biz bunları iç içe kullanarak yapacak demiştik. Öyle bir şey yapacağız. Daha sonra diğer formüllere gireceğiz. Yani bir bunu pekiştirmiş olalım iç içe yaparak. Bir sonraki videoda görüşürüz.